Beynimiz her gün binlerce karar alır. Ancak hiç düşündünüz mü? Gerçekten doğru kararlar mı veriyoruz? Beyin bazen bize yanlış sinyaller göndererek kararlarımızı yanıltabilir. Bugün beynin bizi nasıl kandırdığına dair bilimsel olarak kanıtlanmış bazı şaşırtıcı gerçeklere göz atacağız. Beynin aldatıcı doğası. Öncelikle beynimiz bilgi işlemek için zaman kazandırmaya çalışır. Bu yüzden çoğu zaman bilinçli olarak karar alırken kararlarımızı hızlandırmak için kestirme yollar kullanırız. Örneğin daha önce karar verdiğimiz bir şeyle ilgili karşılaştığımız yeni bir bilgi eski kararlarımızı hemen etkileyebilir. Bu, kognitif yansıma adı verilen bir durumdur. Fakat bu bazen bizi yanıltabilir. Optik illüzyonlar. İlk başta basit gibi görünen optik illüzyonlara bakalım. Beynimiz görsel verileri işlerken bazı illüzyonlar ve renk farklılıkları gözümüze göre değişir. Örneğin bir dikdörtgenin büyüklüğünü her zaman aynı görsek de ona baktığınız açı ve etrafındaki renkler onu çok daha büyük veya küçük gösterebilir. Bu da beynimizin dış dünyayı nasıl manipüle ettiğini gözler önüne seriyor. Bilinç dışındaki etkiler. Beynimiz bilinç dışı sinyallere karşı çok hassastır. Örneğin, başka birinin yüz ifadesini gördüğümüzde bilinçli olarak onun ruh halini doğru bir şekilde tahmin edebiliriz. Fakat bu bazen yanlış yönlendirilmemize sebep olabilir. Mikromimikler, yüzümüzdeki çok hızlı değişen küçük kas hareketlerini içerir. Beynimiz bunları hemen okur. Ama bazen yanlış anlar ve bu durum bizim kararlarımızı etkiler. Beyin bizi her gün her durumda yönlendiriyor. Ama ne kadar güvenebiliriz? Gördüğümüz, düşündüğümüz, karar verdiğimiz her şeyin arkasında bir oyun olabilir. Beynin bu aldatıcı yönlerini keşfetmek aslında kendimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Sizce beyin ne kadar güvenilir? Bu video, beyninizin ne kadar etkileyici ve bazen yanıltıcı olduğunu anlamanızı sağladı mı? Beyninizi daha iyi anlamak için daha fazla içerik için kanalı takip etmeyi unutmayın.